Allah utandırmasın. İnşallah Hakkari'ye hayırlı hizmetler verirler. Buyur başkan.
Ee, değerli basın mensupları, değerli misafirler, altı Şubat'ta Türkiye'de çok ciddi bir deprem oldu.
Senin üyeliğini yapacağım.
Ciddi acılar yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Depremden sonra açtığımız ilk iş yerimizdir. Bugün aramızda çok değerli dostlarımız var ve özel bir misafirimiz var. Ali İhsan Ağa aramızda, Orhan Ağa aramızda, kanat önderleri aramızda, genç iş adamları kardeşlerimiz aramızda, sivil toplum kuruluşları başkanlarımız aramızda. Allah bu güzelliğimizi hiçbir zaman bozmasın. Biz Şahin kardeşimize ait iş yerinde bol kazançlar diliyoruz, başarılar diliyoruz ve kordelemizi kesiyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Hayırlara vesile olsun.
Bu da keyif hoş geçecek. O da keyif. Şahin Şahin, Şahin Ağa, Ağa yote, Hacı. Şahin Ağa, Ağa yote.
Ben geçen şey yaptım ne? Şey,
Hayırlı uğurlu olsun.